Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Simge. Umarım keyfiniz yerindedir. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte yeni ürünler deneyeceğiz. Lykd'ın merak ettiğiniz diğer rimellerini deneyeceğiz. Rujlarını deneyeceğiz ve yine birkaç yeni ürünü birlikte deniyor olacağız. Videoma geçmeden önce, ürünleri göstermeden önce tabii ki videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirimlerinizi açmayı lütfen unutmayın. Ayrıca beni Instagram hesabımdan da takip ederseniz hem çok mutlu olurum hem de çok teşekkür ederim. Evet, bugün deneyeceğimiz ürünleri göstermeden önce ilk olarak biliyorsunuz ki kanalda bir lykd rimellerini denedim videosu var. O videoda 6-7 tane rimel denedik. Bu rimeller haricinde de merak ettiğiniz rimeller varsa mutlaka denerim demiştim. En çok merak ettiğiniz 3 rimel oldu. Ben de bunları aldım. Bunların haricinde de yine 1-2 rimel kaldı. Onlar benim de dikkatimi çekmedi. Anladığım kadarıyla sizin de dikkatinizi çok fazla çekmediği için hiç dene demediniz. O yüzden onları almadım. Ama yine söyleyeyim. Eğer isterseniz o rimelleri de deneyebiliriz. Şu an sizin istediğiniz 3 rimeli aldım. Bunlardan bir tanesi o videoda da denediğimiz Exceptional Rimel'in waterproof olanı. Bunu aldım. Bunların hepsini tabii ki ben daha önceden denedim. Gerekli testleri kendimce yaptım. Yorumlarımı sizinle paylaşacağım. Yine çok merak ettiğiniz bir rimel vardı ki Lykd'ın All in One rimeli. Bunu da şöyle göstereyim size. Ve bir diğeri de yine çok merak edilen, benim de paketlemesinden dolayı çok hoşuma giden, çok tatlı bir mor olduğu için Curl rimelini birlikte deneyeceğiz. Rimeller dışında da indirimden Lykd'ın ilk defa bir makyaj bazını aldım. Mat etki veren, matlaştıran bir makyaj bazı. Bunu da ilk defa bu videoda deneyeceğim. O yüzden gün içindeki yorumlarını da yorumlarda konuşuruz. Gün içindeki yorumlarını değil, gün içindeki performansını da yorumlarda konuşuruz. Çünkü bugün birlikte sadece yapısını göreceğiz, bir duruşunu göreceğiz. Ama gün sonundaki halini tabii ki sizinle yorumlarda paylaşacağım. Bunun dışında da Lykd'ın iki tane rujunu aldım. Bu rujları hiç denememiştik. Daha çok böyle fırçalı likit olanlarını denemiştik. Bir tanesi mat, bir tanesi de parlak olan iki rujunu aldım. Bunların fiyatları çok uygundu. 18-19 lira civarındaydı. O yüzden ikisini de denemek istedim. Bunları da yine birlikte göreceğiz. Yine indirimden bir tane de Golden Rose'un Glow Kiss isimli şu lip balmlarından aldım. Ben hemen size söyleyeyim. Vanilla Latte rengini aldım. 01'ini aldım. Dün Gratis'te 23 lira 25 kuruştu. Bayağı uygun geldi bana fiyatı. Sanki 35 liralardaydı diye hatırlıyorum. O yüzden eğer merak ediyorsanız kaçırmayın. Bunun dışında da aslında ilk olarak bu ürünlerin yorumlarını yapabilirim diye düşünüyorum. Isana'nın katı bir deodorantı çıktı biliyorsunuz ki. Ya da belki vardı ama herhalde buraya yeni gelmiştir diye düşünüyorum. Dün bunu da aldım. Reels'ını paylaştığımda çok dikkatinizi çekti. Katı deodorant, çiçeksi kokulu, 45 ml'lik, içerisinde shea yağı içeren bir katı deodorant, vegan bir ürün. Kol altlarına masaj yaparak uyguluyorsunuz. Aynı şekilde de Isana'nın yazın sonuna doğru denediğimiz bir Yanlış hatırlamıyorsam krem deodorantı vardı biliyorsunuz. Aynı kokuya sahipler. İlk olarak şununla bir başlayayım. Daha sonra rimellere geçelim. Bu bir aradan çıksın. Yorumlarımı merak ediyorsunuz. Ben bugün sabah çok erken saatte bu deodorantı uyguladım. İlk olarak size şöyle göstereceğim. Ya çok tabii ki hijyenik değil ve size göstermek için yerine koydum <laughs> deodorantı. Katı bir deodorant. Zaten böyle bir tık kremsi ve yağlı bir yapısı olduğu için parmağınızı sürer sürmez şöyle bir, nasıl diyeyim, hemen erimeye başlıyor. Kokusu çiçeksi ve güzel ama krem deodorantın aynısı diye düşünüyorum. Hemen onu da bir göstereyim. Bu da krem deodoranttı. Bunun da fiyatı şu an aynı diye hatırlıyorum. Evet, bu birazcık daha yoğun çiçek kokulu. Yok, meyve kokulu olarak geçiyor ama bence çok benzer kokular. Bunu da göstereyim. Bunu bayağı bir kullandım. İkisi için de şöyle yorum yapmak istiyorum. Özellikle krem deodorantın kokusu ve kalıcılığı çok güzel. Fakat kıyafetlerinizde leke yapıyor. Yani kremi ne kadar yedirirseniz yedirin, terledikçe beyazda da siyahta da ya da hangi renk olursa olsun maalesef sarı bir leke yapıyor. O yüzden ben hani bir süre kullandım ama baktım ki lekeler geçmiyor, bıraktım. Onun dışında gerçekten güzeldi. Seviyordum bu deodorantın kokusunu da. Katı deodoranta geçersek de dediğim gibi sabah çok erken saatte denedim ve kokusu kalıcı olmadı. İlk olarak bu bir. İkincisi, üzerime siyah bir tişört giydim ve maalesef daha giyerken leke yaptı. Şöyle silkince geçti ama muhtemelen yapacak yani. Akşama kadar durduğumda yine yapacak. Bu aklınızda bulunsun. Yani ben özellikle katı deodorantını çok başarılı bulmadım. Ama tabii ki yine ne beklediğinize bağlı. Eğer vegan ürün, katı deodorant kullanmak istiyorsanız yine tabii ki deneyebilirsiniz ama koku olarak kalıcılığını çok iyi bulmadım. Bir de maalesef iki deodorantta da leke durumu oluyor. Bunu her ne kadar sevsem de bu birazcık can sıkıcı. Bu aklınızda bulunsun. Hemen bunun yorumlarını yapmak istedim. Merak edilen bir ürün olduğu için. Şimdi hemen Lykd'ın makyaj bazına geçiyorum. Kaşlarımı doldurdum. Makyaj bazını denemek için fondöten vesaire sürmedim. Makyaj bazını deneyelim. Hemen makyajımı yapayım ve rimellere geçelim. Ben bunu indirimde 12,5 liraya aldım. Şu an güncel fiyatını siteden baktığımda 25 lira olarak görünüyor. Şöyle bir makyaj bazı, 25 ml'lik bir ürün. Mat makyaj bazı fondötenin daha uzun süre kalıcı olmasını sağlar. Cildi kurutmadan eşitler ve matlaştırır diyor. Hemen ürünümüzü açalım. Evet. Şöyle krem gibi bir ürün. Herhangi bir kokusu yok. Bu arada hemen şunu da söyleyeyim. Güneş kremi uygulamadım çünkü benim güneş kremim Solente. Şu an Solente'yi kullanıyorum ve çok yoğun yapıda. Yani muhtemelen bu kremin yapısını göremeyecektik onu kullansaydım. O yüzden ben onu hiç kullanmadım. Size bu şekilde göstermek istedim. Daha sonra güneş kreminin üstünden de deneyip eğer istiyorsanız yorumlarımı yaparım. Birazcık kızarttı gibi beni.
Ama yani ürünle alakalı değil bu, biliyorsunuz. Krem kullandığım için hassas birazcık cildim. Evet, şöyle yediriyorum iyice. Çok yağlanan yerlere ben birazcık yoğun uygulayacağım. Bu arada ben makyaj bazının hissini beğendim. Yapış yapış değil, nemlendirici gibi geldi bana. Yani bir matlaştırıcı etkisi şimdiden var gibi aslına bakarsanız. Değil mi? Çok böyle parlak parlak krem sürmüş gibi de olmadı. Birazcık daha şöyle arttırayım. Daha birazcık daha alanı genişleteyim. Hemen fondötenimi uygulayacağım. Fondöten olarak biliyorsunuz her zaman kullandığım şeyler olduğu için buraları hızlı hızlı hemen geçiyorum. Fondötenin altında makyaj bazının duruşu bu şekilde. Yani fiyat performans olarak baktığımızda şu an bana bir yapış yapış his vermediği için, bir ağırlık vermediği için sanki fena değil gibi geldi. Fondötenime de şöyle bakıyorum. Gayet güzel duruyor. Yani bu fiyata aldığınızda çok mutsuz edecek gibi durmuyor açıkçası bu baz. Tabii ki uzun süreli kullanmak lazım ama ilk izlenim olarak bence hiç fena değil. Kesinlikle beni rahatsız etmedi. Gayet de iyi durduğunu düşünüyorum. Ben hemen concealer'ımı uygulayacağım. Far vesaire uygulamayacağım ki rimellerin gerçekten duruşunu güzel bir şekilde görün. Hemen LA Colors'ın bu concealer'ını uygulayıp geliyorum. Evet, şöyle birazcık allık ve bronzer da uyguladım. Her zaman kullandığım ürünler ama yine açıklama kısmına neleri kullandığımı her zamanki gibi yazıyor olacağım. Birazcık daha renkli durmak istedim ve rimellere geçiyorum. Ben ilk olarak bu üçlü arasındaki favori rimelimle başlamak istiyorum. Curl rimeli. Şu anki fiyatı 26 lira ya da 26,5 lira da olabilir. Buraya mutlaka yazmaya çalışacağım. Uygun fiyatlı bir rimel ve kıvırma ve hacim veren bir maskara olarak geçiyor. Ben çok beğendim. Hemen size fırçasını göstereceğim. Kesinlikle akma, dökülme, ağırlık yapmadı. Bayağı iyi bir rimel ya. Ben hakikaten çok sevdim. Bu kadar beğeneceğimi de tahmin etmiyordum. Büyük bir fırçası var. Şöyle tombik bir fırça. Ne çok sert ne çok yumuşak bir fırça. Aslında bir tık böyle esnek gibi ama bir sertliği de var. Hemen başlıyorum uygulamaya. Çok güzel bir şekilde kirpikleri kavruyor. Bakar mısınız? Fırçası çok güzel. Ben ilk gördüğümde açıkçası çok beğeneceğimi düşünmedim. Ama uygulamaya başladığımda bayağı beğendim. Bir hafta önce falan aldım herhalde bu rimelleri. Tabii ki daha yapıları çok çok oturmadı. Biraz ıslaklar ama şu an çok iyi olduklarını düşünüyorum bu halleriyle bile. Evet, bu Curl rimelinin ilk katı. Çok beğendim. Yani duruşu, şöyle siz de bir bakın. Doğal duruyor değil mi? Yani hani doğallıktan kastım da sanki böyle ipek kirpik varmış gibi. Yani ben öyle düşünüyorum. Aynada baktığımda çok hoşuma gitti. Fırçasından kaynaklı herhalde o kadar güzel kirpikleri kavruyor ki hem çok güzel bir şekilde kıvrım veriyor, uzatıyor hem de Siyahlığı da doğal duruyor, güzel duruyor diye düşünüyorum. Bu ilk katıydı. İkinci katını da deneyeceğiz. İkinci katını denemeden önce ben şunu söylemek istiyorum. İlk videoda da aslında söylemiştim ama çok soruldu. Hem yorumlarda hem de DM'de rimel konusunda Lykd mı Beaulis mi tercih ederdin diye sordunuz. Kesinlikle, kesinlikle ve kesinlikle Lykd rimel konusunda çok başarılı. Ben öyle düşünüyorum. Yani Beaulis'in rimellerini de ben severek kullanmıştım ama bunlar benim hakikaten favorim oldu. Her gün elim bunlara gidiyor ve bunları kullanıyorum. Bence çok çok başarılı rimeller fiyatlarına göre. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Kirpiğinize uygun olan fırçaları tespit edin. Bulun, kesinlikle deneyin. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Bu fiyatlarla bu rimeller harika. Öyle söyleyeyim. Hemen ikinci katına geçiyorum. İkinci katını sürmeden önce yorum yaptığım için birazcık ilk katını fazla kurutmuşum. Uygularken hani çok fazla böyle ıslaklık olmadı. Biraz kurunun üzerine uyguluyor gibi oldum ama ikinci katı da bu şekilde. Çok fazla böyle kirpikleri yapıştıran bir rimel olduğunu düşünmüyorum. Şu an yapısından dolayı tabii ki çok böyle tel tel ayırmıyor ama yine de ayırması da fena değil diye düşünüyorum. Şöyle baktığımda ya hakikaten böyle kirpik takılıymış gibi duruyor aynada. Şöyle uzaktan da size göstereyim. Işıktan dolayı sanki daha iyi göreceksiniz. Ben Curl'ü çok beğendim. Waterproof haricinde hepsi misel suyla çok rahat bir şekilde çıkıyor. Ben hemen bu rimeli çıkarıp diğer rimele geçiyorum. Bir diğer merak ettiğiniz rimele geçiyorum. Lykd'ın All in One rimeli. Yanlış hatırlamıyorsam 30 lira gibi bir fiyatı vardı. Eğer yanlışsam buraya mutlaka yazacağım ya da yine yorumlarda konuşuruz ama 30 liraydı diye hatırlıyorum. Bu rimelin vaatleri çok fazla. Hacim, ayırma, uzunluk ve kıvırma veren maskara olarak geçiyor. Ben fırçasını çok beğendim. Hatta yine yanlış hatırlamıyorsam Lykd fırçaları içerisinde böyle en esnek, en yumuşak fırça. Şöyle zaten <laughs> görebilirsiniz. Çok esnek, güzel bir fırçası var. Tel tel ayırmaya çok böyle elverişli bir fırça. Hemen yakından da göstereyim. Ben bu rimeli de çok beğendim. Akma, dökülme, ağırlık kesinlikle olmadı. Akma kısmında şöyle bir şey söyleyeceğim aslında. Akma olmadı ama biraz fazla şuraya getirmişim. Yani alt kirpiğime doğru getirmişim ve alt kirpiğime getirince şurada bir siyahlık oluştu. Özellikle arabada bir kere mesela maske takıyordum. O zaman şurada o siyahlığı gördüm. Waterproof'ta da gördüm. Bunda da gördüm. Ama direkt hani böyle çok kötü bir şekilde aktı, toparlayamadım. Akması değil bu. Şöyle parmağımla düzelttim ve geçti. Fiyatlarına göre bu iki rimelde de bu durum tolere edilebilir diye düşünüyorum. Çok büyük bir akma değildi. O yüzden hani akma yok demeyeyim ama alt kirpiğinizi birazcık getirdiğinizde ve sıcak olduğunda, hani maskenin sıcaklığı olduğunda şurada bir siyahlık görebilirsiniz. Bunu da söylemiş olayım ama genel olarak ben yine çok beğendim. Lykd rimellerinde sadece splash'ı sanırım beğenmedim. Hemen bunun ilk katını uyguluyorum.
Yine kirpikleri çok güzel kavrayan bir fırça. Siyahlığı çok güzel. İlk katta bile bence çok başarılı. Bu All in One Rimel'in ilk katı. Bunun siyahlığı curl'den bir tık daha fazla, daha belirgin duruyor ilk katta. Hemen ikinci katını uygulayacağım. All in One Rimel'in ikinci katı birazcık tabii ki şu anki yapısından dolayı hani böyle tel tel ayırmıyor ama çok yoğunluk veriyor bence. Ve siyahlığı çok çok başarılı. Şöyle yakından size göstereyim. Kıvrıklığı falan gayet iyi. Ve hemen son rimelimize geçiyorum. Son rimelimiz bir önceki videoda denediğimiz Exceptional Rimel'in Waterproof olanı. Fiyatı 30 liraydı diye yine hatırlıyorum. Buraya mutlaka yazacağım. İlk olarak şunu söyleyeyim ki ben aralarında çok büyük bir fark görmedim. Hani waterproof kalıcılığı falan filan ya hiçbir fark gördüğümü söyleyemeyeceğim. Eğer yanlış yorumluyorsam da mutlaka yorumlarda konuşalım. Bence waterproof'u kadar diğeri de iyiydi. Onu da alabilirsiniz diye düşünüyorum. Hatta ben onu niyeyse daha çok sevdim. Bunun vaadi de yelpaze etkili, kıvırma etkili, suya dayanıklı maskara. Fırçaları tabii ki aynı. Hemen ilk katını uyguluyorum. Yine kirpikleri çok güzel kavruyor. Yani Lykd rimellerinin fırçalarını ben çok beğendim. Çok güzel bir şekilde kirpiklerinizi ayırıyor. Zaten şöyle ilk katında bile görebilirsiniz. Yine görmeyenler için hani ne kadar esnek onu da göstereyim. Ne çok sert ne çok yumuşak bir fırça. Tel tel ayırma konusunda bu Exceptional'lar gayet iyi. Ve siyahlıkları da çok böyle yoğun, işte all in one kadar siyah olmadığı için de kirpikleriniz gayet doğal duruyor aslında. Yani şöyle aynaya baktığımda ilk katı gayet güzel ve doğal duruyor bence. İkinci katı da bu şekilde Exceptional'ın waterproof'u. Ya gayet iyi görünüyor. Bilmiyorum sizin yorumlarınız ne ama rimeller çok güzel. Hani çok da fazla söylemeyeyim. Anladınız ne kadar beğendiğimi. Hemen mat makyaj bazıyla alakalı da bir bakalım istiyorum. Ben makyaj bazını da beğendim. Herhangi bir parlama vesaire olmadı. Aynada da fondötenim çok güzel duruyor. Bunu da kesinlikle indirimdeyken ya da indirimsiz haliyle de fiyatı uygun. Kesinlikle bakabilirsiniz diye düşünüyorum. Hani gün sonunda da çok etkileyecek, hani böyle parlaklık vesaire olacakmış gibi gelmiyor bana. Şu anki durumu gayet iyi. Normalde biliyorsunuz ben video çekerken de biraz parlamaya başlıyorum sıcak olduğu için. Ama şu an gayet iyi. Ve artık rujlara geçelim istiyorum. Elimde şöyle 3 adet, <laughs> 2 değil 3 adet ruj var. İlk olarak like'lardan başlayalım. Ben çok bu renklere uygun dudak kalemim olmadığı için ve rujların rengini değiştirmek istemediğim için daha net bir şekilde görün diye dudak kalemi uygulamayacağım. Bazen böyle yorumlar geliyor ya işte ruju kötü sürdüm vesaire vesaire diye. Yani bunu çerçevelemeden süreceğim. Kötü durabilir ama rengini göreceksiniz arkadaşlar. O yüzden bunun uyarısını yapayım. İlk olarak 123 Honey Rose'dan başlayacağım. Bir dakika bu arada. Rosy Blossom. Umarım doğru almışımdır. İlk like rimel videomuzun altına rose'lu bir ruj Dener misin diyen bir arkadaşım vardı. İnşallah doğru ruju almışımdır. Ben sen istedin diye bunu aldım ama şimdi sanki o ruj değil gibi geldi bana ama neyse, yine söz vermiş olayım. Eğer değilse denerim tekrar. 123 Honey Rose'u deneyeceğim. Bu mat ruj olarak geçen bir ruj. Rengi şöyle çok tatlı bir pembe. 18 liraya aldım diye hatırlıyorum. Burada asla böyle pembe durmuyor yalnız. <laughs> Şöyle nude bir renk gibi duruyor. Bildiğiniz klasik ruj kokuyor. Yani eğer koku hassasiyetiniz varsa belki rahatsız olabilirsiniz. Bir tık kokusu var. Kalıcılığıyla alakalı ikisini de şöyle bir denedim. Çok yüksek kalıcılıkları yok. Bunu hemen söyleyeyim. Ama dudak kalemiyle tabii ki bunu arttırabilirsiniz. Yapılarını çok beğendim. Hemen ilk önce burada göstereyim size, değil mi? Her zamanki gibi daha net rengini görün. Asla şuradaki gibi pembe durmuyor. Şöyle bir rengi var. Yapısı aşırı güzel. Yani yumuşacık. Duruşu bu şekilde. Rengi çok çok güzel ve yapısını çok beğendim. Yani yumuşacık bir yapısı var. Buna kesinlikle bakabilirsiniz. Hemen parlak olanı elime aldım. Yine bunun fiyatı da 18 lira ya da 20 liraydı. Ben bugün fiyatlarını unuttum ya. Yalan <laughs> söylemeyeceğim. Buraya kesinlikle yazacağım. Hemen rengini göstereyim. 519 Rosy Blossom rengi. Yine böyle gül kurusu diyebileceğimiz bir renk. Kokusu bir tık daha yoğun diğerinden. Parlak renklerden 519 numara bu şekilde duruyor. Aslında yine dışarıda şöyle fotoğrafına baktığınızda daha kahve gibi ama burada bordoluk daha fazla diye düşünüyorum. Şöyle aynadan da baktığımda bayağı bordo duruyor aslında. Rengi bu şekilde. Rujların yapılarında bence dikkat edilmesi gereken tek şey çantanıza attığınızda kapaklarını iyi bir şekilde kapamak. Çünkü böyle sıcaklıkla birlikte biraz eriyecekmiş gibi duruyor. Yumuşacık çünkü yapıları. Çok kolay bir şekilde dudağınıza uygulayabiliyorsunuz. Hani balma vesaire hiç gerek yok. Sanki lip balm sürmüşüm kadar yumuşacık dudakları. Bu arada hemen bir eklemede bulunayım. Dudakta bazen rengi değişebiliyor. Bu parlak ruju kolumda göstermedim size. Kolumda da göstereyim. Rengi böyle. Ve gelelim Golden Rose'un Glow Kiss'ine. Lip balm olarak geçiyor. Biliyorsunuz ki çok güzel yine renkleri var. Pembeler var, böyle hafif bordomsu renkler var. Kahvemsi renkler var. Çikolata kokulu diye biliyorum. Ben bu sefer dedim ki 01 numara Vanilla Latte'yi alayım. Kokusu gayet güzel. Çok yoğun bir koku yok ama sanki dün daha yoğun bir koku alıyordum. Şu an biraz anlayamadım. Bir saniye. Allah Allah. Dün gerçekten daha yoğun bir koku alıyordum. Şu an benimle mi alakalı bilmiyorum ama daha hafif bir koku aldım. Rengi bu şekilde. Şurada gösterebilir miyim? Bir deneyelim. Evet, çok hafif bir rengi var. Yine yumuşacık yapıda. Bu çok güzel. Bunu gerçekten çok beğendim. Şimdi ışıkta da bakınca yine çok hoşuma gitti.
Yine hani çok kalıcılık istemiyorsanız, dudaklarım yumuşasın hem de biraz parlak ve renkli görünsün istiyorsanız kesinlikle alabilirsiniz diye düşünüyorum. Evet, benim denediğim, bugün deneyeceğim ürünler bu kadardı. Umarım güzel bir video olmuştur. Umarım memnun kalmışsınızdır. Rimelleri yine beğenmişsinizdir umarım. Yorumlarınızı bekliyorum. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonraki videolarda denememi istediğiniz ürünler varsa yine yorumlarınızı bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.